Merhaba. Bugün Minecraft videosu çekeceğim. Şöyle göstereyim ben etrafı. Arkadaşlar bana kızmayın ama ben bu haritada bayağı bir geliştim. Dünyanın en iyi gelişmesini yaptım, bakın. Gördünüz mü? Bayağı geliştim yani. Arkadaşlar burada normalde şey vardı. Burası böyle. Ama evin burasında creeper patladı arkadaşlar. Bu yüzden burada böyle oldu. Üst katı gösteriyorum. Böyle arkadaşlar balkon. Arkadaşlar eğer gerçek Minecraft'ınız varsa, yani Minecraft'ınız varsa bu Minecraft'ta Minecraft yazıyor zaten. Oradan bana oturum aç, oradan oturum açıp ee, oturumu açtıktan sonra arkadaş ekleye basıp bana istek atabilirsiniz. Ee, şu an etrafta böyle böyle bayağı güzel güzel bir evimiz var. Burada bir tane de köpek var. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Burada bir tane şey var. Bu normalde bir kule. Bu kuleyi ben tamamlayamadım. Bugün bunu tamamlayalım. Şuradan al şunu. Arkadaşlar bu arada niye eşyalarında büyü var diye sormayın. Bayağı şey geliştiğimiz için dedim. Büyü falan basar, bastık. Bastık derken Efe. Hatta onun ismini hatırlamıyorsunuz, tamam mı? Eğer, eğer videoda bunu duyarsa çok güzel. Sakın ona yönetmeyin. Şey abim. Yani Mehmet. Of. Öyle öyle tamamladım ben de o şeyi. Bu haritadaki. Oğlum.
Şurada tamamlayalım. Şuradan çık şuraya. Böyle böyle böyle. Böyle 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 böyle. Böyle. Böyle böyle böyle. Arkadaşlar bayağı büyülü okumuz da var. Kırılmazlık bir güç. Güç üç var. Ee, arkadaşlar bu arada Nether'a da gittik. Hepimiz birlikte. Abim benim videolarımı bazen izliyor. Bazen izlemiyor. Şurada arkadaşlar bayağı bir taşımız var. Buradan bir düştüm mü ölürüz. Arkadaşlar. Aa, küçük bak arkadaşlar, burayı gözetleme kulesi olarak yapıyorum. Arkadaşlar şunu bir yok etsem diyeceğim de bunu yok etmeyelim, şuraya koyalım. Bunu şuraya koyalım arkadaşlar. Burada bir şey falan diyor mu? Buna basabiliyoruz. Buna basabiliyoruz. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu video çekmemi sağlayan uygulamada ismi Erecorder. Şuradan düştüm mü ölmem inşallah, ölmedim. Şurayı biz arkadaşlar şimdi şöyle merdiven şeklinde yapalım. Arkadaşlar başkalarının içeriklerini çalmıyorum. Bana başkalarının içeriklerini çal çalıyorsun demeyin. Her videomda söylüyorum bunu zaten. Siz de biliyorsunuz. Ee, şalkırımda Şalkırımda mıydı? Envanterimde miydi? Ha? Envanter. Arkadaşlar böyle şeylerimiz var böyle. Çarp dört, çarp beş, ipeksi dokunuş bir, verimlilik beş, çarp dört, ipeksi dokunuş bir. Şuradan biraz odun toplamamız lazım.
Arkadaşlar bu bölüm çok bir şey yapmayacağız zaten. O kadar fazla şey yapamayız. Odunları alamıyorum. Odunları neden alamıyorum ki? Şimdi şuradan. Şöyle bakalım dokuz tane. Biraz daha toplayacağım arkadaşlar. Canım neden az az dolaşıyorsun derseniz arkadaşlar, ölünce canımız yenileniyor. Benim de yemeğim yok. Ölünce eşyalarım gitme, gitmemesini aldım. Yani eşyaları koruya aldım. Sayılmaz arkadaşlar bu eşyaların eşyaları bu moda alma. Ölünce eşyalar düşmeme şeyi hile olarak sayılmaz. Bunu şimdiden söylüyorum. Hile olarak sayılmaz. Şöyle yapayım ki. Bayağı odun topladık sanırım. Oo güzel. Bir sürü hem de. Tamam. Attım. Bayağı odun da yaptık arkadaşlar. Buradan ölüp eve bir gidelim ya. Oh, hop. Arkadaşlar evet hiç checkpoint almadığım için ee, arkadaşlar ben bundan e, bir gün önce bir tane at evcilleştirmiştim. Ama at kayboldu. At kayboldu. Evet, gerçekten kayboldu. Nereye gittiğini de bilmiyorum.
Böyle etrafta dolaşıyorum arkadaşlar. Ne yapsam ne etsem bilmiyorum. Böyle dolaş dolaş nereye kadar bilmiyorum. Şuradan neyse biz bunları, onu bunu boş verdim de. Biz bir şuradan şey yapalım. Merdiven yapamıyoruz. Çubuk yapacağız. Nereden yapıyoruz onu da? Hmm. Buradan bir yerden ya. Hem çubukları burada yapıyoruz. Oğlum biz her şeyi yapabiliyoruz. Her şey değil de burada bir sürü şey gösteriyor. Bir saatten sonra yapabileceklerimizi gösteriyor büyük ihtimal. Hayır, odunlarımı attım. Neyse zaten merdiven yapıp şey alırım. Oğlum envanterim bayağı dolu ki benim. Odunlarımı aldım mı almışım. Arkadaşlar özür dilerim, hıçkırık tuttu beni. Arkadaşlar belki büyüyünce video çekmeye devam edebilirim. Edemeyebilirim. Yani o benim karara bağlı. Büyük ihtimalle yapmayacağım. Ya da yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü şimdiden yapmaya başladıysam. Aa. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şunları kıracağım. Baltam vardı değil mi?
Şunları kırdım arkadaşlar. Ee, buraya şey yapalım. Ee, ne yapabiliriz? Şu üst katı şey yapacağım. Zumbul zumbul yaptım. Arkadaşlar işte gözetleme kulesini de yaptık. Artık herhalde iyi. Böyle iyi. Aslında. Böyle yanlardan da çıkardım mı şöyle. Ay yanlış yere. Dur onu koruyayım. Onu alırım şimdi ben. Aşırı düşmeden yakaladım. Arkadaşlar oyunun seslerini, oyunun sesleri sizi rahatsız ettiğini biliyorum. Ya oğlum şunları kır. Hop. Oldum mu lan? Bir tanesini almışım da diğerini alamadım. Bakın arkadaşlar şu an çok güzel ilerliyoruz. Arkadaşlar bayağı iyi şu an. Yani şöyle şöyle koydum daha iyi olur. Arkadaşlar. Bir de şöyle şey yap. Buraya aha, buraya böyle üç kişilik yatak falan koyarız. Gözetleme kulesinden böyle bakarken. Ee, gözetleme kulesinden böyle bakarız. Bakarken akşam olursa böyle yataklara yatarız. Şurada bir ölsem ya. Bir öleyim ben. Tamam, çok iyi oldu. Ah. Ben burada doğuyorum. Ana, ben burada doğuyorum. İyi oldu ha burada.
Bak ölünce orada doğuyor. Bakın arkadaşlar, ölünce orada doğacak. Bakın buradan atlayayım arkadaşlar. Aa! Canım çok azaldı. Ana. Uy, kaç kalp gidiyor. Allah'ım eşyalarım düşmüyor ha. Yoksa gittiydin. Hadi arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar burayı tamamladık. Biraz Nether'a gidelim. Dur bakayım şuradan biraz yemek toplamak için öldürelim. Arkadaşlar benim atımın bu olduğunu falan zannediyorsanız bu değil. Evcilleştirmeyeceğim. Ben atımı istiyorum. Şu kule çok iyi oldu. Baksanıza. Arkadaşlar baksanıza çok güzel görünüyor buradan bakınca. Arkadaşlar Nether'a yolculuğa başla. Arkadaşlar geldik Nether'a. Şu an Nether'dayız. Oo ghost. Ghost ghost. Attı ateş attı. Hmm. Oğlum tam kafama atıyor bir de ya. Baksana. Oh, hayır bir de mesela Allah'tan falan ya. Çok atıyor.
Ha. Gel bakalım Enderman'cik, sana tek atacağım. Enderman'a tek atacağım. Ha. Gel gel gel. Öldüm arkadaşlar. İkisi birden saldırıyor bana. Tek başıma halledemiyorum. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar diyelim. Yavaştan bitirelim. Yavaştan bitirelim videomuzu. Şöyle kendimize güzel bir yer yapalım. Şöyle arkadaşlar. Bu bir tanesi olmayacak. Böyle hoşça kalın diyelim. Bunları alalım. Şöyle şuraya. Şurayı da kapatalım bari. Videoyu kapatırken. Burada da böyle bir yer. Şuraya.
Dikkat et, olur mu? Bom deme.